Benim adım Şerif Kaynar. Bir beyin avcısıyım. Beyin avcısı nedir? Şirketlerin C E O'larını, genel müdürlerini, üst seviye direktörlerini ve yönetim kurullarını bulmaya çalışan kişidir. Bu işi yirmi iki senedir yapıyorum. Bugünkü konuşmamda sizlere bu yirmi iki senede bir sürü patronla tanıştım. Bir sürü C E O'yu gördüm. Bir sürü genel müdürü gördüm. Bu başarılı insanların on iki paydaş noktasını tespit ettim. Bunlar bana göre olan noktalar. Bunları sizle paylaşacağım. İlk son üç tanesi olmazsa olmaz her yönetici, yerleştirdiğim yöneticide araştır, benim kesin aradığım noktalar olacaklar. Bu sene Davos'ta Dünya Ekonomik Forumu'nun açılış konuşmasında Klaus Schwab şu cümleyle açtı toplantıyı. Ülkelerin ve şirketlerin geleceği bundan sonra bünyesinde bulundurdukları veya bünyesine çekebildikleri nitelikli insan, yetenekli insanlar sayesinde olacaktır. Buna çok inanıyorum. Çünkü bundan altmış sene önce bir ülke Birleşmiş Milletler'de son on sene, son on ülke arasındaydı. Yani en fakir on ülkeden biriydi. Sadece insan kaynaklarına yatırım yaparaktan bugün en zengin on ülke arasına girdi bu ülke. Bu ülkenin adı Singapur. Şimdi size fazla uzatmadan bu on iki özellikle başlıyorum. Birincisi olmazsa olmaz dediğim uzlaşma kültürü. Bu kendinizden birazcık, Türkiye'de maalesef az buluyorum insanlarda uzlaşma kültürünü ama karşıyla orta yerde buluşma, kendi isteklerinizden vazgeçebilme. Biz bundan iki sene önce Elmadağ'dan Levent'te bir kuleye taşındık. Bizim yöneticilerimiz bile oda, yeni odaların dağılımında birbirleriyle uzlaşamadılar. Ee, uzlaşma sadece şey dedi, ailede de bir öğrenilen bir şey. Ali geliyor evine, diyor ki babasına, bugün Mehmet beni dövdü diyor. Ali'nin babası git Mehmet'le uzlaş diyeceğine gidiyor Mehmet'in babasını dövüyor. Bizim uzlaşma kültürünü her tarafında öğrenmemiz lazım.
Ve bu bütün başarılı yöneticilerde de bu uzlaşma kültürünü gördüm. İkincisi satış becerileri. Hayat bir satış okuludur. Dünyanın en iyi beyin cerrahı olun. Eğer sizin kendinizi satma kabiliyetiniz yoksa kapınızda hiçbir hastanız olmaz. Genel müdür oluyorsunuz, yine kendinizi satmanız lazım yönetim kuruluna. Yönetim kurulu üyesi oluyorsunuz, yine kendinizi satmanız lazım yatırımcılara. Ve bunun da olmazsa olmaz olduğunu düşünüyorum. Üçüncü konu etik yöneticilik. İnsanların etik olması çok önemli. Dünyada çok büyük şirketler, Enron, Arthur Andersen, milyar dolarlık şirketler etik olmayan yöneticiler yüzünden battılar. Şimdi biz size bir küçük hayat, benimle ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum. seksen iki yılında Fil Dişi kıyısında bir e, baraj yapıyorduk, hidroelektrik baraj. Ve biz o barajı e, taksiyle gidiyorduk. yüz dolar filan bir rakam alıyordu. Taksi şoföründen ben bir fatura istedim, veremem dedi. Afrika'da fatura matura yok dedi. Sonra ben de Londra'da bir yemek yemiştim. Patronuma verdiğim masraf faturasında yüz dolar Londra'daki yemeği koydum. Patronum dedi ki bu nedir dedi. Ben dedim ki işte Afrika'da fatura alamam. Dedi ki Pamuk Prenses'ten daha beyaz ol ve şirketine karşı hep doğruyu söyle dedi. Bir beyaz kağıt ver. Onu dedi alamadım o faturayı, onu yaz dedi. Bu da dikkat ettim, başarılı olmuş bütün yöneticiler bütün hayatı boyunca hep etik davranmışlar. Bir başka noktaya değiniyorum şimdi. Sıfırdan başlayabilmek. Şimdi her bizim bu kariyer dediğimiz olay bir satranç tahtası gibi. Bir öne gidiyorsunuz, bir geri geliyorsunuz, sağa gidebilirsiniz. Halbuki Türkiye'de bir, insanlarda hep ileri gitme gibi bir istek var. Ama maalesef devamlı ileri gitmek olmuyor. Arada bir yana gidebileceksiniz, sağa gidebileceksiniz. Şimdi yine bir sizde bir şey anlatmak istiyorum. Ukrayna'dayım ve üç bin kişiyi yönetiyorum. Kendimi de çok başarılı hissediyorum. on altı tane yabancı kişi bana raporluyor. Bir gün bir telefon aldım, beni Zürih'e çağırıyorlar. O zaman A B B firmasında çalışıyordum ve Ukrayna'daki en üst yöneticiydim. Hemen uçağa atladım. Herhalde dedim bana bir milyon dolar bonus verecekler veya beni çok daha önemli bir pozisyona atıyorlar. Zürih'te öğrendim ki beni kovuyorlarmış.
Böyle hani bir boksörün yumruk yiyip yere, yere serilmesi gibi bir durum oldu. Üç gün yerimden kalkamadım. Ee, ama dördüncü gün küçük parmağımda bir küçük kımıldama oldu. Tekrar kalktım ve bir ay sonra da şu anki yaptığım işi buldum ve yirmi iki senedir çok mutlu çalışıyorum. İnsanların hayatlarında her zaman hep ileri gitmek yok. Bir işten çıkmak, bu tip ya sıfırdan doğabilmenin çok büyük bir meziyet olduğunu düşünüyorum. Yine bu insanlara baktığım zaman, başarılı insanlara bir faktör daha var. Hepsi şanslı insanlar. Bir yerde bir şans bulmuşlar kendilerine. Dersiniz ki bana soracaksınız, ya ben şansı nasıl yaratabilirim? Şimdi bunun da enteresan bir şeyini anlatmak istiyorum. Ben İngiltere'de üniversiteyi bitirmiştim. Bütün eşyalarımı Türkiye'ye yolladım. Geri, askere gideceğim. O sırada bir e, olay oldu. Babam bir ameliyat için Londra'ya gelecek. Geldi Londra'ya ve ameliyat oldu. Ben de her gün hastaneye ziyaret ediyorum. Bir gün yine hastaneye giderken metroda yanımda bir gazete unutmuş biri, Daily Telegraph. O Daily Telegraph'ı aldım. İçinde bir ilan vardı. Elektrik mühendisi arıyor Westinghouse, Orta Doğu için. Ona müracaat ettim. Ben kimya mühendisiydim ama yine de müracaat ettim. Ne olur ne olur diye. Ve o pozisyonda o işi aldım ve nefis bir on üç sene yaşadım. Şimdi tabii ki şanslıydım çünkü yanımda metroda bir gazete vardı. Ama o gazeteyi alıp, o ilanı okuyup C V'mi yollamakta o şansı yakalamamdı. Sizin hepinizin tepesinden şans füzeleri geçiyor. Böyle vış vış vış. Arada bir elinizi kaldırıp o şansları yakalamanız lazım. Ya, yani birazcık daha etrafa daha dikkatli bakmamız lazım. Şanslar nereden geliyor diye. Yine bir başka özellik bulduğum, sevilen insanlar daha başarılı oluyorlar. Daha yukarı gidiyorlar. Şimdi bana sorabilirsiniz, nasıl sevilebilirim? Ben nasıl beni sevebilirler? En basit bir numaralı tavsiyem, bir gülümseyin. Gülümseyen kişileri daha çok seviyor insanlar. Ama asıl yöneticilerde benim beğendiğim nokta, bilgiyi paylaşan, kapısı açık, egosu küçük insanlar daha çok seviliyor. Bilgiyi kendisiyle tutmayıp başla. Fakat bu toplantıda anlatacağım son iki madde sevilmenin en önemli iki maddesi. Onu da daha sonra size paylaşacağım. Bir başka konu, yukarı giden insanlar geniş bir network'e sahipler. Bakın bugün bu salonda oturan kişiler, belki bugün tanışan iki kişi, yanınızda oturan kişi beş sene sonra size en büyük fırsatı yaratacak bir kişi olabilir. Veya size müşteri olabilir.
Okulda olan arkadaşlarınız, işte olan arkadaşlarınız, aileniz, network'ünüzü sağlam tutun. Network'ten müthiş fırsatlar çıkar. Yine bir şahsi hikayemi anlatmak istiyorum. iki bin iki yılında benim kuzenim e, Coca-Cola'nın C E O'su Muhtar Kent o zamanlar Efes'te çalışıyordu. Coca-Cola'dan ayrılmıştı. Çeşme'de ziyarete gittim kendisini. Bir Amerikalıyla yemek yiyor. Amerikalı da Neville Isdell diye bir Amerikalı. O da Coca-Cola'dan ayrılmış. O dedi ki ben dedi Coca-Cola'dan ayrıldım, emekli oldum, Bermuda'da balık yapıyorum. Eski dostum Muhtar'ı görmeye geldim dedi. İki, ve Muhtar da ona her sene zeytinyağı yolluyormuş. Bir sürü arkadaşına zeytinyağı yolluyor, ona da. iki bin dört yılında Coca-Cola'da geri çağırdılar Neville Isdell'i C E O olarak da. O geri gelince Muhtar'ı sağ kolu olarak geri çağırdı ve on sene boyunca onun arkasında network sayesinde yani o Neville Isdell'le ilişkisini koparmamıştı ve o nerelere götürdü. Şimdi bir başka e, e, maddeye geçiyorum, network'te. Liderlik ruhu. Herkes o tepedeki kişilerde bir liderlik vasfı aranıyor. Bakın bugün bir beyin avcısı olarak biz her pozisyonda liderlik vasfını arıyoruz. Ve herkes bana soru soruyor. Diyor ki liderlik doğuştan mı olur yoksa öğrenilebilir mi? Bu liderlik TEDx konuşmasına katılarak öğrenilemez. M B A yapılarak öğrenilemez. Tamamıyla işe girip işte öğreniliyor. Fakat benim sizinle paylaşmak istediğim konu şu. Her kişi doğduğu anda içinde liderlik unsurları var. Onu geliştirmek size ait. En güzel metodu da girdiğiniz veya çalıştığınız bir yerde veya başka bir yerde bir lideri görün, onu mentor seçin, onunla vakit harcayın. Eğer ona ulaşamıyorsanız onu taklit edin. Bir şekilde yavaş yavaş her şey öğrenecek. Nasıl tango yapmak için kalkıp dans etmeniz lazım. Liderlik için de başka liderlerle birlikte olmanız lazım. İnsanlar başka liderlerden en çok şey öğreniliyorlar. Bir başka konuya geçiyorum. Hayal gücü. Bu birkaç kere de söylendi. Hayal gücüyle her yaptığınız işi iki misli daha iyi yaparsınız. Ne yaparsanız yapın, hayal gücünü kullanın, üç misli daha iyi yapacaksınız. Şimdi hayal gücünü nasıl geliştirebilirim diye bir soru sorabilirsiniz. İki tane önerim var. Bir tanesi kitap okumak, bir tanesi seyahat etmek. Bunlar basit öneriler. Yine bir kendimden iki bin beş yılında bize bir telefon şirketi C E O bulmamızı istedi.
Biz de şirket Turkcell'di. Biz de bütün Türkiye'de aradık. Ben o zamanlar biraz hayal gücümü kullandım. Biliyordum Microsoft'ta çok başarılı bir Türk var. Adı da Süreyya Ciliv. Onun telefon numarasını buldum. Bir cumartesi sabahı onu aradım. Karısıyla omlet yiyordu. Açtım telefonda. Ona bir hayal sattım. Dedim ki, Türkiye'ye geleceksin. Telekom sektörünün bütün baş mimarı olacaksın. Burada yepyeni bir hayat yapacaksın. Ve o hayalle Süreyya Ciliv'i Turkcell'in başına getirdik. on sene boyunca e, ciro değil, senede bir milyar dolar karlarla çok başarılı bir yönetimle hem kendisi için hem Turkcell için çok başarılı bir zaman yarattı. Şimdi size dokuz tane öneri saydım. Son üçe geliyorum. Burada bir şey arıyorum. Bu son üç, ben olmazsa olmaz dedim. Yani bir yönetici herhangi bir pozisyon için aldığında bu üçünü arıyorum. Bunlar nedir? Birincisi, öğrenme kabiliyeti. Bizim yaptığımız iş devamlı değişiyor. Şirketin yaptığı iş devamlı değişiyor. Teknoloji geliyor, dijital çağ geliyor. Siz eğer öğrenmeye kapatırsanız kendinizi ileri gidemezsiniz. Devamlı benim kendi şirketim yeni bir şirketi satın aldı. O yeni şirketin ne yaptığını anlamaya çalışıyorum, öğreniyorum. Ben Ukrayna'ya gittiğim zaman tek kelime Rusça bilmiyordum. Sabahleyin sabah sekiz buçukta Boris Nikolayev diye bir hoca tuttum. Bana niye, niye, niye diye Rusçayı öğretti. Pronunciation. Ve bir tane daha arkadaşım var, seksen iki yaşında, bir bankada yönetim kurulu üyesi. Çok yakın bir arkadaşım. Bankasını Yunanlı sermayedardan Katarlılar satın aldı. Geç, geçen ay biz topla öğle yemeğindeydik. Bir baktım Katar'ın ekonomisi, Katar'daki ana bankalar, Katar'da neler yapılabilir bunu araştırıyor adam. Yani öğrenmenin sırrı yok. O bakımdan da öğrenme kabiliyeti olanlara büyük büyük saygım var. İki, cömert olmak. Cömert demekle bunu geniş bir anlamda konuşuyorum. Bir yöneticiyi ben analize ederken en çok önem verdiğim kişi, o kişinin altından kaç kişi yukarı çıkmış. Sadece parasal açıdan değil, zaman olarak, ilgi olarak, o kişileri destek vererek. Cömert olanlar sonunda kazanıyorlar. İlk başta biraz kaybediyorlar. Çünkü kendi alacağı bonusu mesela başkalarıyla paylaşıyor. Birazcık daha az zengin oluyor. Ama uzun vadede o kazanıyor. Onun için tüm e, eli açık olanlara çok büyük önem veriyorum. Üçüncüsü, Saygı. Saygı dediğim olayda kendine, Türk biliyorsunuz herkes bir üst mevkiye saygılıdır. Üst mevkiye, alt mevkiye, müşterine, rakibine, çalışanlara, mesela birkaç tane de örnek vermek istiyorum. Bizim şirkete gelip benle görüşmek isteyen hiçbir kimseye bir dakikadan fazla geç kalmadım. Hiçbir randevuma ben bir dakikadan fazla geç kalmadım. İstanbul trafiğinde bile karşıdaki randevuma on beş dakika önce giderim. Herhangi bir problem olmaz. Çünkü o, o kişilere karşı duyduğum saygıdan dolayı. Bir tane daha olay anlatayım. Bir bira firması bize geldi, bir C E O arıyor. Ben de o bira firmasının rakibiyle çalışıyorum. Hemen öbürsüyle de çalışıp para kazanabilirdim. Onlara nazik bir mektup yazdım. Dedim ki, maalesef ben sizin rakibinizle çalışıyorum, sizle çalışamayacağım dedim. Bu da öbür müşterime olan saygıydı. Bir tane de anekdot vereyim. Mardin'de bir grup bir arkadaş hep beraber e, turistik bir seyahat yapıyorduk. Hep birlikte böyle yirmimiz birden bir, o, bir hediyelik eşya dükkanına girdik. Orada ben bir tane bakır cezve gördüm. Abi kaça dedim? otuz lira dedi. Hemen ver dedim. Ya dedi dükkan sahibi, sizin grup benden çok alışveriş yaptı dedi. Şu karşıdaki dükkan dedi hiç satış yapmadı sabahtan beri dedi. Sen ondan al dedi, siftah olur ona dedi. O kişi de rakibine saygılıydı. O bakımdan bakın saygılı olan insanlar sonunda kazanıyor. Kısa dönemde olmayabilir, uzun dönemde kazanıyor. Size şimdiye kadar on iki tane şey söyledim. Bu on ikinin hepsini yapan ve iş dünyasını özetleyen tek bir kelime vardır. Bu kelime ve benim bütün dünyada insanların birbiriyle iş yapması, her konu tek kelimenin özeti de güvendir. İnsanlar sonunda güvendiği kişilerle iş yaparlar. Bu güveni kazanmak zordur, kaybetmek kolaydır. Ama bunun için çok önemsiyorum. Şimdi toplantı son dakikamdayım ve son cümlemle bitirmek. Birazcık da Türkiye hakkının geleceğini konuşmak istiyorum. Türkiye'nin geleceği. Bu salonda bulunan kişileri ve Türkiye'yi çok şanslı buluyorum. Ve gelecek için ben çok ümitliyim. Niye Türkiye için, gelecek için çok ümitliyim? Benim başka bir on sekiz dakika için çağırıp o, sırf onu dinlemeniz lazım. Ama bir tek unsurla söyleyeceğim. Eğer sizin doksan yaşında bir amcanız varsa ve amcanız çok zenginse ve bu amca hiç evlenmemiş ve çocuğu da yok. Siz şanslı olursunuz çünkü bir gün amca ölecek, paralar size kalacak.
Türkiye'nin üç tane çok zengin amcası var. Bir tanesi Avrupa. Çok zengin ve artık çalışmak istemiyor, jacuzziye girmek istiyor. İkinci amca e, Avrupa, Rusya, üçüncü amca da Orta Doğu. Bu üç amcayla biz iyi geçinip bir sürü, bir sürü işler yapacağımıza eminim ve çok mutlu bir gelecekte de çok iyi yerlere geleceğimize de eminim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.